Wolftrack Outdoor'dan herkese merhaba. Bugün size Campout Smart Sleep 3 çadır kurulumunu gerçekleştireceğim. İçerisi siyah, daha çok yazın tercih edilen, güneşten korumak için tercih edilen bir çadır. Smart Sleep 3. O zaman kuruluma başlayalım. Daha çok üniversite öğrencilerinin tercih ettiği bir çadır bu. Çantasını açalım. Evet. Şöyle koyalım. Sen burada dur. İpini de açalım. Evet. Nurgaz ürünlerimiz. Evet, bu şu dış tentesi, kazıklarını tabi burada kullanamayacağız. Kolleri, şu iç tentesi. Evet. Şöyle. Üstüne kesinlikle. Şu çift giriş çıkış kapısı var. Şöyle zinciri. Kollerini kuralım. Şu dış tentesi. Böyle içi siyah olan çadırları genelde kışın da kullanmak istiyorlar ama aslında yaza yönelik bir çadır. Çünkü güneşi etkilemesi, rahat uyuyabilmek adına bir çadır. Şöyle. Elimizi de kuralım. Koller biraz karışmış. Onları düzeltmemiz lazım. Hop. Evet.
Bazen arkadaşlarım o çadırı kim kuracak falan diyor ama ben çadır kurmayı çok seviyorum. Evet, bunu da koyalım. Şurada koyumuz. İkinci polimiz. Şimdi geçen sefer Neptün 3'ü tanıtmıştım. Onda deliklere geçiyordu, köşedeki deliklere geçiyordu poller. Ama bunda öyle değil. Bunda küçük bir şöyle bir demiri var. Poller bu demirin içine giriyor. Polin içine giriyor bu demirler daha doğrusu. Şöyle takalım. Oradan da takalım. Berk, bana yardım edebilir misin?
Evet baba.
Şu demirin içine sokar mısın? O çıktı oradan.
Nereyi?
Şurada köşeyi. Hı. O demiri polin içine sokacaksın. Anladın mı? Tut. Ben şimdi... Hayır öyle değil.
Ha, doğru.
Sen tut. Hayır öyle değil. Bak şunu şöyle. Şunu şurada duracak. Tut bunu. Şimdi ben öbür tarafa geçireyim. Sen sıkı tut. Şimdi. Şöyle. Takalım. Sen tut gene. Hı. Evet. Hepsini şöyle geçirelim. Şimdi bu tarafa. Sen tut. Geçirelim. Mesela arkandan. Toprak olsa tek başına da kurulur. Toprak olmayınca zor oluyor tabii. Seramiğin üzerinde kayıyor. Evet, tamam. Şuradaki klipsleri takıyoruz. Rubber pollerine. Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. Şuradaki Şimdi geçirelim. Harika. Evet, şunlar da. Geçirelim. Arkayı bağlarız. Evet. Şuradaki klipsleri pollere geçiriyoruz. Nasıl da geçirdik? Evet, çift kapı. Kapatalım kapısını. Şimdi ortaya da bağlayalım. Zaten bu sistem tüm çadırlarda genelde böyle. Şurası da çok zevkli. Evet. Gördüğünüz gibi iç tentiyi kurduk. Siyah olması bakımından özellikle yazın sıcaklarda çok işe yarıyor. Ama kışın ben pek siyah çadır tercih etmiyorum. Çünkü zaten hava karanlık. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir kapısı, burada bir kapısı var. Evet. Kapısı var. Şimdi dış tenteyi de koyalım. Şuraya koyalım. Bu da dış tentesi. Dış tentesi çok güzel. Yağmuru çok parlak olduğu için kumaş da yağmurluk gibi. Özellikle yağmurun çok iyi kaydıracağını düşünüyorum. Herhalde önde yazısı vardır. Yine su geçirmez bantları var. Doğru tarafını bulmam lazım. Herhalde kapı tarafı burası olduğuna göre yanda da yazıları yazıyor. Bu şekilde olması lazım. Berk ile Uras adında iki oğlum var. Onlar da kampı çok seviyorlar. Şu anda kamerada bana Uras yardımcı oluyor. Berk de demin toy kurulumda yardım etti.
Şu merkez kısmını ortaya getirmek lazım. Evet. Şöyle. Şuradan kazık çakıyoruz ama tabii burada kazık çakamayacağız. Şöyle üstüne koymam lazım. Buradan kazık çakamayacağımız için ancak mağazada olduğumuz için bu şekilde yapacağız. Bu şekilde normalde şöyle götürelim. Evet. Normalde şuralarından biraz yaklaş göstereyim. Şuralarından toprağa kazıkla sabitliyoruz. Şuradaki penceresi var. Şurada Smart Sleep Campout yazıyor. Buradaki özellikle bu pencereyi açmanızı öneriyorum. Bu pencereyi yağmur girer veya soğuk olur endişesiyle kapatmayın. Çünkü buradan eğer hava almazsa içeride nem yapıp bu sefer damlacıklar halinde su akıtmaya başlar. Siz yağmur geçiriyor zannedersiniz. Kapıyı göstereyim. Tekrar sen kapıyı gör. Şöyle ki burayı açıyoruz. Yine yağmurdan korunmak için cırt cırtları var burada. Ayrıca fermuar var. Şöyle açalım. Yine bunları bu şekilde toplayabiliyorsunuz. Şöyle toplayalım. Şurada şöyle gördüğünüz gibi şuradan da toka gibi bir şey var burada. Bunu bunun içine geçiriyorsunuz. Kapıyı bu şekilde tutmuş oluyor. Aynı şekilde burada da var. Şöyle. Şu şekilde bunu da koymuş olayım. Gördüğünüz gibi dış tentesi pencerenin, şu pencerenin de Evet, şurasını tutturayım. Gördüğünüz gibi Smart Sleep'i böylece kurmuş olduk. Tabi dış tentiyi toprağa kazıkla sabitleyemediğiniz için idareten koymuş olduk böyle. Ama en azından kurulumunu görmüş oldunuz. Bu şekilde. Şimdi içeriği açayım. Şuradan şöyle bir D gibi açılabiliyor. Şuraya da bir toka koymuşlar. İsterseniz bunu da katlayıp bu şekilde buradan şu tokayı yine buraya geçirip kapıyı yine buradan da tutturabiliyorsunuz. Evet. Kapısı da bu şekilde. Çantasının üstünde ölçüleri var. Gördüğünüz şuradan göstermeye çalışayım. 2 metre boyu var. 190 eni var. Yüksekliği de 120 santim. 120 santim yüksekliği var. Şu şekilde de 2 metre. Şu şekilde 190 santim. Evet. Zaten üstünde 3000 milim su geçirmezliği var. 4 mevsim kullanılabilen bir çadır yazmış. Kaynaklı dikişler, çift katmanlı, esnek çadır, rahat uyku sağlar demiş 3 kişi için. 3 kişilik bir çadır ama 2 kişi daha rahat uyuyabilirsiniz. Şöyle ben içine gireyim. Evet. Gördüğünüz gibi rahat bu şekilde yatabilirsiniz. Rahat bir şekilde yatabilirsiniz. 2 metre benim 1.72 olduğum için rahat rahat durabiliyorum içerisinde. İçeriği sen de gel biraz bir göster. Tabi fresh and black bir çadır olduğu için içerisi karanlık. Şöyle. Burada tekrar. Evet. Burada bir kapının yanında bir penceresi, burayı kapatabiliyorsunuz ayrıca. Ya da burayı açabiliyorsunuz. Ekstra yapılmış. Şurada cepleri var. İki bölmeli bir cebi var burada. Tekrar burada da var. Şurada da bir cebi var. Yine iki bölmeli. Buraya cep telefonunuzu, cüzdanınızı koyabilirsiniz. Şuraların Neptün 3'te vardı ama burada evet, bunda sadece iki tane var. Şuraya da tavanda lambanızı asabilirsiniz. Gerçekten güneşten kurtulabilirsiniz. Güneş siyah olduğu için çok fazla içine etki etmeyecektir. Güzel bir çadır. Üstü de böyle yağmurluk gibi olduğu için ayrıca çok rahat bir şekilde yağmuru kaydıracağını düşünüyorum. Evet. Smart Sleep 3 Campout. Çok güzel bir çadır. Dışarı çıkalım.
Smart Sleep 3'ün size kurulumunu göstermek istedim. Bu şekilde kuruluyor. En azından görürsünüz. Şöyle yanda da yazısını göstermek istiyorum. Şöyle yandan da şu penceresi. Arkadan da arka kapısını da şöyle göstereyim. Burayı da açıp tekrar kurabiliyor. Oradan da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Tabii çift kapı olmasının çok büyük avantajı var. İsterseniz arkadaşınızı rahatsız etmeden öbür kapıdan çıkabilirsiniz. Veya eşyalarınızı oradan alabilirsiniz. Smart Sleep 3 Campout çadır. Black Fresh and Fresh gibi bir çadır. Güzel bir çadır. Wolftrack.com.tr'de veya mağazamızdan satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Nacizane tanıtmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın.